Evet, köklü sayılar konusuna devam ediyoruz. Şimdi iç içe köklerde özel durumlar var. Bunlardan bir tanesi en çok karşımıza çıkan durum. İçteki kökün önünde eğer iki varsa biz kök içerisindeki sayıyı çarpanlarına ayıracağız. Öyle çarpanlarına ayıracağız ki bu b'yi, bu ayırmış olduğumuz çarpanlar, yani çarpımı b'yi veren sayıların toplamı da şuradaki a'yı vermesi lazım. Eğer çarpımları b'yi, toplamları da a'yı veren iki sayı bulursak, şu şekildeki ifadelerde bu, bu sayıları biz kök içerisinde yazıyoruz şu şekilde. Yalnız yazarken büyük olanı her zaman önce yazıyoruz. X büyüktür y olmak üzere büyük olanı önce yazıyoruz. Küçük olanı kök içerisine daha sonra yazıyoruz. Eğer burada kök içerisindeki ifade artıysa burası artı, eksi ise eksi olacak. Hemen bir örnek yapalım. İç içe iki tane kök var. En içteki kökün önünde katsayı olarak iki var. Öyleyse burada çarpımları onu, toplamları da yediyi veren iki sayı bulmaya çalışacağız. Eğer bulabilirsek işimiz oldukça basit. Nedir? on çarpı bir yazarsak olmaz. Çünkü bunların toplamı on artı bir, on bir. Dolayısıyla yedi vermediği için bu olmaz. O zaman ne olacaktır? iki çarpı beş. Bakın toplamlarda ne olur? iki artı beş, yedi olur. Öyleyse bu işlemin sonucu büyük olan önce yazılmak şartıyla kök beş artı kök iki. Bu kuralı hemen uygulayamayabiliriz, kullanamayabiliriz. Kullanabilmemiz için mutlaka şurada bir ikinin olması lazım. Burada iki var mı? Yok. O zaman biz bu ikiyi kendimiz oluşturacağız. Bunu oluşturabilmemiz için yüz seksenin çarpanlarından birisinin dört olması lazım ki kök dışına iki olarak çıksın. yüz sekseni biz dört çarpı ne olarak yazabiliriz? dört çarpı kırk beş olarak yazabiliriz. Devam edelim. Bu dört dışarı iki olarak çıkacak. İçeride kırk beş kaldı. Şimdi çarpımları kırk beşi, toplamları da on dördü veren sayılar nedir? dokuz ile beştir. dokuz artı beş, on dört. Öyleyse bu işlemin sonucu kök dokuz eksi kök üç, pardon kök beş. Burada şu eksiye dikkat edelim, bakınız. Burası eksi olduğu için burası da eksi oldu. Devam edelim. En sonunda da şu şekilde yazabiliriz. Kök dokuz kök dışına ne olarak çıkacaktır? üç. üç eksi kök beştir.
Kök içerisinde on dört eksi kök yüz seksenin sonucu. Evet, bununla ilgili güzel bir örnek. Öncelikle burada kök içerisinde bulunan şu ifadenin sonucunu bulmamız lazım. Ayrı bir soru gibi kabul edip onu buraya alıyorum şöyle. Şimdi çarpımları on, toplamları on bir olan sayılar on ve birdir. Şurada da on bir verir bunların toplamı. Önce büyük olan yazılır. Kök on artı kök bir. O da nedir? Kök on buradaki bir kök dışına bir olarak çıkar. bir çarpı bir, bir olduğu için. Şimdi getiriyorum. Yukarıda mavi renkle çerçevesini aldığımız sonucu buydu. Bunu getirip burada yerine yazacağım. Şu zaten soruda vardı. Öyle değil mi? Çarpı kök on artı bir. Şimdi burada arkadaşlar bakın dikkatli bakarsanız kök içerisinde iki tane ifade var çarpım durumunda. Birisi eksi, birisi artı. Bu birbirinin eşleniğidir. Hatırlatacak olursak A eksi B ile A artı B'nin çarpımı kısaca birincinin karesi eksi ikincinin karesidir. Şimdi buna göre A kare kök onun karesi nedir? Kök onun karesi buradaki karekökü götüreceğinden dolayı ondur. on eksi bir o da eşittir kök dokuz, o da eşittir üç. Köklü sayılarda sıralamada kökün derecelerine bakacağız. Eğer kökün dereceleri aynı ise, şu şekilde kök dereceleri aynıysa, kök içerisindeki sayı hangisi büyükse, mesela burada A B'den, B de C'den büyük olduğundan dolayı aynı kök içerisinde sıralama değişmez. Şimdi bu köklü sayıları sıralayabilmemiz için kökün derecelerinin aynı olması lazım. Şimdi bakıyoruz burada A'nın kök A'nın kökünün derecesi ki burada gizli bir iki her zaman vardır kareköklerde, unutmayalım. Şimdi burada kökün kuvvetlerine dikkat edersek iki, üç, dört. Bu iki, üç, dördün o keki nedir? Yani ilk buluşacakları yer çarpımları on ikidir. Öyleyse biz bu A, B, C sayılarının köklerinin kuvvetlerini on iki yapalım. A eşittir. Şimdi arkadaşlar bakın burada iki var. Bunu on iki yapmanın yolu nedir? altı ile çarpmaktır. E burayı altı ile çarparken köklü sayılarda e, kök içerisindeki ifadenin de üstünü altı ile çarpmamız lazım. Burada gizli bir bir zaten vardır. bir çarpı altı altı. Buradan A ne olur? on iki kök ikinin altıncı kuvveti de altmış dörttür.
B ise üç çarpı dört. İçeride üçün üstünde bir var. bir çarpı ne diyeceğiz? dört yazacağız şuraya. O da on iki kök seksen bir. C'de üçte çarpacağız onu. dört çarpı üç. beşin üstünü üç yazacağız. Çünkü şunlar ortak olması lazım. Buradan on iki kök yüz yirmi beş. Şimdi bunu sıraladığımızda hangisi daha büyük? yüz yirmi beş seksen birden, seksen bir de altmış dörtten daha büyük olduğu için buna göre C büyüktür B, B büyüktür A'dır. Evet, şimdi de köklü sayılarla ilgili buraya kadar anlatmış olduğumuz konularla ilgili karışık örnekler yapacağız. Şimdi burada dördün karesi ve üçün karesi verilmiş. Bunların açılımını yaparsak normal bir soru gibi düşünürüz. Yani burada bizi ilk önce kökle ilgili bir yapacağımız bir işlem yok. Normal üst açılımlarını yapmamız lazım. Ve e, kökün derecesi çift olduğunda dışarı mutlak değer olarak alırız. Buradaki kuvvetler aynı. İkisi de iki. Buradan kök yirmi beş. Burası zaten bir sayının mutlak değeri ne demek? O sayının işareti hali demek. beş artı yedi o da eşittir on iki. Bakın burada arkadaşlar şıklara baktığımızda bu soruda aslında ne yapmamız gerektiğini bize söylüyor şıklar. Hepsinde de gördüğünüz gibi kök iki var. O zaman her köklü ifadenin içerisinde bir iki kalacak. iki kalacağına göre diğer çarpanları hemen ikiye bölerek bulabiliriz. Burada sekiz çarpanın birisi iki idi zaten. dört çarpı iki. Aynı şekilde yetmiş iki de çarpanın birisi iki olduğundan dolayı otuz altı yazacağız. dokuz çarpı iki. Diğeri de şöyle buraya alalım. Diğeri de yirmi beş çarpı iki. Şimdi şuradaki dört şuraya ne olarak gelecek? Burada zaten bir iki vardı. E, sınavda dikkat etmemiz lazım arkadaşlar. Bu sorular kolaydır ama dikkatsizlikten yanlış yapabiliriz. Her zaman çok dikkatli olmamız gerekiyor matematik sorularında. dört kök iki artı çarpıyoruz bu beş ile altıyı. yirmi bir kök iki eksi beş kök iki. Pozitifleri kendi aralarında toplayalım. Negatifleri kendi aralarında toplayalım. yirmi altı kök iki, o da sekiz kök ikidir. Evet, şurada C şıkkı tam çıkmamış. Şuraya alalım. Şimdi kökün kuvvetleri üç olduğuna göre içerideki sayı çarpanlarını ayırırken üçün kuvveti biçiminde olmasına dikkat edeceğiz çarpanlardan birisinin. Şimdi zaten üç kök iki en sade şekilde beş çarpı üç kök. Şimdi on altının çarpanlarından sekiz, ikinin üç kez çarpımı olduğundan şöyle yazalım.
elli dörtte yirmi yedi çarpı iki, yirmi yedide üç üzeri üçtür. Şimdi bu zaten en sade şekildeydi. Şuradaki iki katsayı olarak alabiliriz artık. Şunu götür. Yalnız içeride ki şu iki kaldı burada. Artı beş çarpı üç, üç kök iki. Çarpıp düzenlersek iki, üç kök iki, on beş, iki daha on yedi, on yediden on tanesi çıkarırsak yedi tane üç kök ikidir. Evet, aşağıdakilerin hangisi yanlıştır diyor. Köklerin kuvvet, kök içleri aynı olduğundan katsayılar toplanabilir. Doğru. Kök iki artı kök sekiz, kök sekiz, iki kök iki olduğundan üç kök iki, bu da doğru. yetmiş beş, e, üç çarpı yirmi beş olduğundan beş kök üç. Şu da dokuz çarpı üç olduğundan üç kök üç. O da sekiz kök üç. O da doğru. Kök e, kuvvetleri aynı olan iki köklü ifade aynı kök içerisinde çarpılabilir. üç çarpı iki diye, bu da doğru. Ancak köklü sayılar kesinlikle toplanamaz kök içerisinde. Bu yanlış. Dolayısıyla şunu şöyle yapalım. Doğru cevap E şıkkı. Burada E şıkkı kök beş. Şimdi işlemin geneline baktığımızda iki tane köklü ifadenin çarpımı kök dereceleri aynı olduğundan aynı kök içerisinde çarpılabilir. Yani kök A çarpı kök B kök içerisinde çarpılabilir. Şimdi burada kök on dokuz eksi kök üç çarpı kök on dokuz artı kök üç. Birbirine eşleniği olduğundan direkt karelerini alırız. on dokuz eksi üç, o da kök on altı, o da eşittir dörttür. Evet, burada dikkat edeceğiz. Kesinlikle iki köklü ifade aynı kök altında toplanamaz. Aynı şekilde çıkarılamaz da. Şimdi bunlara ayrı ayrı dikkatle baktığımızda şurada iki var iç içe kökleri. O zaman burada özel bir durum var. Çarpımları iki, toplamları üç veren sayılar nedir? iki ile birdir. O zaman birincisi kök iki eksi kök bir. Diğeri de kök iki artı kök birdir. Şunlar zaten birbirini götürecektir. iki kök ikidir. Evet, burada da iç içe kökler var. O zaman e, burada az önceki özel kuralı kullanacağız. Şimdi yalnız burada iki yok. Bu iki biz kendimiz elde edeceğiz. on ikiyi biz şöyle yazarsak dört çarpı üç diye bu dört dışarı hemen kökün önüne iki olarak çıkacaktır.
Çarpı iki kök üç artı iki. Şurası çarpımları üçü toplamları dördü veren iki sayı kök üç ile birdir. Bu da kök üç eksi bir kök bir birdir zaten. iki kök üç artı iki. Burayı dikkatle dağıtırsak kök üç ile iki kök üç önce çarpalım. altı. Diğerini çarpıyoruz iki kök üç. Şu şekilde bakın tek tek dağıtmamız lazım. Şimdi şu eksiye dikkat edelim arkadaşlar. Eksi bir ile çarparken şundan her ikisinde işareti değişecektir. Şunlar birbirini götürür. Cevap Edirne'dir. Evet, biraz hızlanıyoruz artık. Çarpımları yirmi bir, toplamları on olan yedi ve üçtür. Eksi olduğundan dolayı burası kök yedi eksi kök üçtür. Şu ikisi çarpım durumunda olduğundan kök yedi ile kök yedi artı kök üç ile e, ne yapacağız? Kök yedi eksi kök üçü çarpacağız. Burada zaten bir kök beş vardı. E, bu birbirine eşlenen olduğundan direkt yedi eksi üçtür. Kök beş. dört bölü kök beş. Eşleniğiyle çarparsak kök beşe payda da köklü sayı olduğunda ne yapılır? Eşleniğiyle çarpılır. Şuradan devam edersek dört kök beş bölü beş, o da A şıkkı. Evet, önce şu ifadeyi biz şu şekilde yazabiliriz. Kök yetmiş iki bölü kök yüz. O da altı kök ikidir. Burayı biz otuz altı çarpı iki olarak yazarsak kök dışına otuz altı altı olarak çıkar. Burası on. Şimdi sadeleştirirsek üç kök iki bölü beş. Şimdi bakın şıklarda üç kök iki bölü beş diye bir şey yok. Zaten sonuç A'lı ve B'li çıkacak. O zaman şunları buradaki sayılarla ilişkilendirmemiz lazım. Aralarında bir bağıntı kurmamız lazım. Kök iki zaten B burada. Getirelim. Biz burada e, kök ikinin yerine B yazabiliriz. Şimdi bakın burada üç, burada kök üç eşittir A var. E burada biz üçü ortaya çıkarmamız lazım. E bunun yolu nedir? Her iki tarafın karesini alırsak üç eşittir A kare. Getirelim burada üçün yerine A kare yazarsak A kare e, B bölü beştir, yani E şıkkı. Şimdi burada bize sorulan iki üssü iki P ile dört üssü P beşi birbirine bağlantı kurmamız lazım. Burada ortak olan nedir? Buradaki tabanın iki olmasıdır. Biz bunu şöyle yazabiliriz. iki P'nin karesi eşittir beş. Bize sorulan da iki P üssü üçtür. Burada ortak olan yan nedir? iki P'lerdir. O zaman buradan iki P'yi bulmam lazım. Her iki tarafın karekökünü alırsam iki üssü P karekök beş olacaktır. Şu şekilde karekökünü alırsak bu bunu götürecektir. Kök beş iki P olacaktır. Şuraya getirip yazalım onu. Kök beşin üçüncü kuvveti. O da beş küp demektir. beş küpü de şu şekilde yazabiliriz biz. Biz beşin karesi çarpı beş. Buradan şöyle devam edelim. beşin karesi de dışarı beş olarak çıkar. beş kök beştir. Yani A şıkkı.